Bismillahirrahmanirrahim. Adalet nedir? Adalet eşit olmak, adalet hak gözetmek, adalet doğru olmaktır. Adalet, din, dil, coğrafya ve cinsiyet farkı gözetmeden herkese hakkını teslim etmektir. Allah'a karşı kulluk görevlerimizi yerine getireceğimiz bir tevhid dini olan İslam. Aynı zamanda başta insan olmak üzere diğer canlılara sorumluluklarımızı ihmal edemeyeceğimiz bir adalet dini. Nisa suresi 58. ayette şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah sizden emanetleri mutlaka o işten anlayana vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Muhammedül Emin tabiri müşriklerin de dillerinden düşmez ve onlar emanetlerini kendi yandaşlarına değil Resulullah Efendimiz'e teslim ederlerdi. Hatta Peygamber Efendimiz hicret edeceği zaman üzerinde müşriklerin bir takım emanetleri vardı ve ölüm tehlikesine rağmen Hazreti Ali'yi Mekke'de bırakıp eşyaları müşriklere teslim ettirmişti.